Evet çocuklar, merhabalar. Yeni masalımıza hoş geldiniz. Yeni masalımızın ismi Edison Kaybettiği Ampulünü Arıyor. Bir zamanlar icatlarıyla dünyayı aydınlatan ünlü mucit Thomas Edison yeni bir ampul tasarımı üzerinde çalışıyordu. Bu yeni ampul daha uzun ömürlü ve daha parlak olacaktı. Edison bu özel ampulü laboratuvarında bir kasanın içinde saklıyordu. Ancak bir sabah kasanın kapağını açtığında ampulün yerinde olmadığını fark etti. Edison panikledi. Bu onun en büyük icatlarından biriydi ve kaybolması büyük felaketti. Hemen laboratuvarındaki yardımcısı Henry'yi çağırdı. "Henry, ampul kaybolmuş, onu bulmalıyız," dedi Edison. Henry, "Sakin ol Edison, ampulü en son nereye koyduğunu hatırlıyor musun?" diye sordu. Edison, "Evet, kasaya koymuştum ama şimdi yok. Laboratuvarın her köşesini aramalıyız," dedi. Edison ve Henry laboratuvarın her köşesini didik didik aramaya başladılar. Masaların altına baktılar, raflardaki kutuları kontrol ettiler ve hatta en küçük çekmeceleri bile açtılar. Ancak ampul hiçbir yerde yoktu. Tam umutsuzluğa kapıldıkları sırada Edison'un aklına bir fikir geldi. Laboratuvarın dışındaki bahçeyi aramışlardı. Belki ampul orada bir yerdeydi. Bahçeye çıktılar ve aramaya başladılar. Edison çiçeklerin arasına, ağaçların dallarına ve çimenlerin altına baktı. Birden Henry, "Edison, buraya bak," diye bağırdı. Edison Henry'nin yanına koştu. Henry büyük bir ağacın altında küçük bir parıltı görmüştü. Parıltıya yaklaştıklarında kaybolan ampulün orada olduğunu fark ettiler. Edison ampulü eline alarak inceledi. Ampul sağlamdı ve hala parlıyordu. "Nasıl buraya geldiğini bilmiyorum ama önemli olan onu bulmuş olmamız," dedi Edison gülümseyerek. O günden sonra Edison ampullerini daha güvenli bir şekilde saklamaya karar verdi. Ve kaybolan ampul Edison'un daha pek çok harika icat yapmasına ilham verdi. Böylece Edison yeni ampul tasarımıyla dünyayı daha da aydınlattı ve tüm insanlar onun icatlarıyla faydalandı.